Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Efsane Kitap Bilgi Sarmal T Y T Matematik Soru Bankası'nda EBOB EKOK sayfa elli dokuz altmıştayız. Hemen başlayalım. Birden büyük bir tam sayının rakamlarının sayı değerlerinin toplamı bu sayı asal çarpanlarına ayrıldığında elde edilen tüm asal çarpanların rakamları toplamına eşit oluyorsa bu sayıya bir simit sayısı denir. Örneğin yirmi yedi üçün küpü şeklinde asal çarpanlarına ayrıldı. Sonra üç, üç, üç şeklinde yazdık ve bunların toplamı buradaki iki ile yedinin toplamına eşit olduğu için biz bu sayıya bir simit sayısı diyoruz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bir simit sayısı değildir? yirmi ikiye baktık. yirmi iki dediğimiz ifade iki artı iki yazıldı. Önce buradaki sayı değerler bunlar. Peki asal çarpanları iki ile on bir mi? Buradaki bütün rakamları toplarsak iki, bir, biri topladığın zaman dörde eşit mi? Evet eşit. Demek ki bu bir simit sayısı. elli sekize geldik. elli sekiz, beş artı sekiz yazdık mı? Yazdık. elli sekiz iki çarpı yirmi dokuz değil mi? Buradaki asal çarpanlar iki ve yirmi dokuz rakamlarını topladığın zaman acaba eşit oluyor mu? on üç eşittir on üç geldi mi? Geldi. O zaman bu da bir simit sayısı. Geçtik seksen beşe. sekiz artı beş on üç yazdık. seksen beşe baktığımız zaman beş çarpı on yedidir. Burası beş artı bir artı yedidir. Topladığın zaman on üçe eşit mi? Evet eşit. O zaman bu da bir simit sayısı. doksan dörde geldik baktık. doksan dört dokuz artı dört ne yapar? Tabii ki on üç yapar. Peki buranın asal çarpanları nedir? iki çarpı kırk yedidir. Baktığın zaman iki artı dört artı yedi. Peki altı, on üç. Evet, o zaman bu da bir simit sayısıdır. Cevabımız E şıkkı geldi. yüz sekiz. yüz sekize bir bakalım arkadaşlar. yüz sekiz bir artı sıfır artı sekiz. Acaba buranın asal çarpanları ne yapar? otuz altı çarpı üç, dört çarpı yirmi yedi. O zaman iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç çarpı üç. Bunları topladığın zaman acaba dokuza eşit mi? Burası dört. Şurayı topladığın zaman zaten dokuz. E dokuz on üçe eşit olmadığı için o zaman bu bir simit sayısı değildir. Geçtik ikinci sorumuza. Hemen sorumuza bakıyoruz. A ve B aralarında asal pozitif tam sayılardır. Şimdi aralarında asal iki tane pozitif tam sayının her zaman ekokları neydi canlarım? Çarpımlarına eşitti. Bu bilgiyi bileceğiz. EBOB'ları neydi? Hemen onu da yazalım. EBOB A B ise her zaman bire eşitti güzel insanlar. Peki burada şöyle bir denklem verilmiş. Ekokun değeri verilmiş. Olduğuna göre A ile B'nin toplamı kaçtır? Ben ne yapacağım? Hemen o denklemi şuraya bir yazacağım. A artı on iki bölü B kaça eşit? Tabii ki yirmi yediye. B ile çarp. O zaman burası A çarpı B artı on iki bölü B eşittir yirmi yedi geldi. Güzel insanlar, ekokun zaten çarpım olduğunu biliyorduk ve bu yüz elliye eşit. O zaman burası yüz elli.
Yazarsam yüz altmış iki eşittir yirmi yedi çarpı B. altı kere yedinin sonu iki olduğu için B dediğin ifade altı geldi buradan canlarım. B altı ise A ile B'nin çarpımı yüz elli idi. Geldim buraya altı yazdım. yirmi beş ile çarparsam yüz elli yapar. A yirmi beş, B altı topladığın zaman da otuz bir gelir. Güzel insanlar. yirmi beş artı altı otuz bir. Sorumuz böylelikle A şıkkı geldi. Geçtik hemen üçüncü sorumuza. Sorumuzu okuyoruz. Aynı asal sayılar aynı renkteki kartlara yazılacak biçimde bir sayının faktöriyelini oluşturan asal sayılar farklı kartlara yazılmaktadır. Örneğin dört faktöriyel sayısını oluşturan asal çarpanlar iki, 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 üç şeklinde yazılmaktaymış. Tamam. Farklı asal çarpanların tamamı farklı renkteki kartlara yazıldığına göre on beş faktöriyel sayısını oluşturan asal çarpanlar kartlara yazılırsa farklı renkteki kart sayısı tüm kartların sayısının kaçta kaçı olur? Şimdi hemen ne yapacağız? on beş faktöriyeli mecburen asal çarpanlarına ayıracağız. on beş faktöriyel iki üzeri x, üç üzeri y, beş üzeri z, sonra yedi üzeri t, on bir üzeri k, on üç üzeri m olsun. Tamam mı? Böyle yazdık. Bunların içindeki on beşten küçük olan bütün asal sayıları yazacaksın. Ve sırasıyla mecburen ne yapıyorduk? Şöyle yapıyorduk. on beş faktöriyelin içinde kaç tane iki var? Bölüyorduk. yedi, ikiye böldük üç, ikiye böldük bir, on, on bir. Yani artık bu x gitti. Bu x'in cevabı on bir geldi. on beşi aldık. üçe böldük güzel insanlar. beş, üçe böldük bir. O zaman y gitti. Artık burası altı çıktı. on beşi aldık. Direkt beşe böldük. üç defa. O zaman burası gitti. Şura üç. on beşi aldık. yediye böldük. Direkt iki defa. Burası iki. Zaten on beşin içinde on bir ve on üç bir defa olduğu için şurası bir, şurası bir. Tamam mı güzel insanlar? Şimdi sorumuza bakalım. Farklı asal çarpanların tamamını farklı renkteki kartlara yazdık. Mesela on bir tane iki olduğu için mesela on bir tane turuncu olsun. Geldik altı tane mor olsun. üç tane yeşil olsun. Tamam mı? iki tane sarı olsun. bir tane kırmızı olsun. Ve bir tane de ne gelsin canlarım? Ee, lacivert olsun. Toplam burada kaç tane kart yazdık? Bak tüm kartların sayısını bir kez bize sormuş. on bir, on yedi, yirmi, yirmi iki, yirmi dört. Bunu yazdım. Peki farklı renkteki kart sayısı. Senin farklı renklerin ne? Turuncu, mavi, yeşil, sarı, kırmızı, lacivert. O zaman altı tane de farklı renk var. Bunları sadeleştirirsek bir bölü dört yani E şıkkı gelir güzel insanlar. Geçtik dördüncü sorumuza. Aşağıda sınıfına soru numaraları birden otuza kadar olacak şekilde toplam otuz soruluk bir ödev gören Muhlis öğretmen ve öğrencisi Sude'nin WhatsApp konuşması verilmiştir.
Hocam kitaptan verdiğiniz ödevleri iki gruba dağıtmışsınız. Bugün okula gelemediğim için hangi grupta olduğumu bilmiyorum. Soru numarası on beş ile aralarında asal olan soruları yapacakların bulunduğu gruptasın. Teşekkür ederim hocam. İyi akşamlar. Muhlis öğretmen her sorunun doğru cevabını altı puan olarak da belirlemiş. Kendisine ödev olarak verilen tüm soruları doğru yapan Sude kaç puan almıştır? Arkadaşlar biz şimdi on beş ile aralarında asal olan sayılara bakacağız. bir sayısı her sayıyla aralarında asaldı. iki sayısı evet on beş ile aralarında asal. üç olmaz, dört olur, beş olmaz, altı olmaz, yedi olur, sekiz olur, dokuz olmaz, on olmaz, on bir olur, on iki olmaz, on üç olur, on dört olur. Peki on beş olmaz, on altı olur, on yedi olur asal zaten, on sekiz olmaz çünkü üçe bölünüyor. on beş ile aralarında asala bakıyoruz. on dokuz olur. Sonra yirmi olmaz, yirmi bir olmaz, yirmi iki olur, yirmi üç olur, yirmi altı olur. yirmi dördü alamıyorsun, bölünüyor. yirmi beşi alamıyorsun, bölünüyor. yirmi altı olur. yirmi yediyi alamıyoruz. yirmi sekizi alıyoruz. yirmi dokuzu alıyoruz. O zaman toplam bizim Sude arkadaşımız da herhalde. Evet. Kaç soru çözüyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane soru çözüyor. Ve her soruyu da doğru cevaplıyor. Soru başına altı puan aldığı için Sude doksan altı puanı aldı güzel insanlar. Geçtik beşinci sorumuza. Aşağıda verilen şemada doksan altı sayısını tam bölen pozitif tam sayılar sarı renge. Şunlar sarıya boyanmış. dört sayısının tam katı olan pozitif tam sayılar da mavi renge. Mavi renge boyananlar da var. Aynı anda mavi ve sarı renge boyanan dairelerin renkleri de yeşil oluyormuş. Yani şunlar ikisini de boyadığı için. Mesela dört hem doksan altıyı böldüğü için hem dördün katı olduğu için yeşil oldu. sekiz hem doksan altıyı böldü hem dördün katı olduğu için yeşil oldu. Ama mesela doksan iki dördün katı oldu. Evet, mavi renge boyandı ama doksan altının bir böleni olmadığı için boyamadık. Buna göre boyama işlemi bittiğinde rengi yeşil olan kaç daire vardır? Çok tatlı bir soru. Size şöyle bir mantık anlatacağım. Mesela diyelim ki benim elimde yirmi dört sayısı var. Bunu bölen sayılar bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki ve yirmi dört. Toplam kaç tane sayı var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sayım var. Şimdi güzel insanlar, şöyle bir mantık var. Acaba bunlardan kaç tanesi dördün katı? bir, iki, üç, dört tanesi. İyi de hocam ben bunu doksan altıda böyle uzun uzun yazacak mıyım? Hayır, yazmayacaksın. Sana bir pratik bilgi vereceğim.
yirmi dördü asal çarpanlarına ayıracaksın. Asal çarpanlarına ayırırken şu dördü bir kez alıyorsun. Hani dördün katı olan sayılara bakıyorsun ya. Sonra geri kalan sayı altı ya. altıyı iki çarpı üç şeklinde yazıyorsun. Üstleri bir bir. Bunun pozitif bölen sayısı dördün katı olan sayılara eşittir. Mesela bunun pozitif bölen sayısı nedir? iki. Bunun pozitif bölen sayısı kaçtır? iki. iki çarpı ikiden dört. Bak ben dört tane buldum. Şimdi ne yapacaksın? Sen doksan altıyı alacaksın. doksan altıyı dört çarpı yirmi dört şeklinde yazacaksın. Dikkat, yirmi dört nedir? üç çarpı sekizdir. Yani ikinin küpüdür. O zaman şunun pozitif bölen sayısı ne yapıyormuş? Hem dördün katı oluyormuş hem de doksan altının böleni oluyormuş. O zaman pozitif bölen sayısı üstünü bir artırdım iki, üstünü bir artırdım dört, çarptım cevap sekiz geldi. C şıkkı çıktı. Peki mantık ne? Sen dördün katını garantilemek için ne yapıyorsun? Oradan bir tane dördü koparıyorsun. Bunu kopardığın an banko buraya ne yazarsan yaz ne yapacak? Tabii ki dördün katı olacak. Sen buraya üç de yazsan dört çarpı üç on iki. dördün katı oldu mu? Oldu. doksan altıyı böldü mü? Böldü. Bitti. Mesela sen buraya iki yazdın sadece diyelim ki bak şuraya iki yazdın. dört çarpı iki sekiz. dördün katı mı? Evet. doksan altının böleni mi? Evet. O zaman ne yapıyormuşuz? O sayıyı ayırıyoruz. Geri kalanın pozitif bölen sayısına bakıyoruz. Cevabımız da C şıkkı geldi. Güzel insanlar. Geçtik altıncı sorumuza. Bir okulda şehir dışına yapılması planlanan bir gezi için okulda bulunan dokuzuncu sınıf şubelerindeki öğrencilerin her birinden T L cinsinden tam sayı ve eşit miktarda, bak burası önemli, para alınmıştır. Şube başına alınan paraların toplam tutarı aşağıdaki tabloda gösterilmiş. dokuz A'dan iki yüz sekiz, dokuz B'den iki yüz yirmi bir, dokuz C'den iki yüz otuz dört, dokuz D'den yüz doksan beş T L para toplamışız. Buna göre bu okulun dokuzuncu sınıf şubelerindeki toplam öğrenci sayısı en az kaçtır? Şimdi size şöyle bir örnek vereyim. Diyelim ki biz burada bir şubemiz olsun, A şubesi ve buradan kırk T L toplayalım. Burada da bir B şubemiz var. Burada da altmış T L toplayalım. Sen şimdi adam başı, öğrenci başı bir T L toplasan o zaman burada kırk tane öğrenci olur. Adam başı bir T L topladığın zaman burada altmış tane öğrenci olur. Bu alabileceğin en fazla öğrenci sayısıdır. Mesela adam başı iki T L toplasan yirmi öğrenci oldu. Adam başı iki T L toplasan burası otuz tane öğrenci oldu. Şimdi sen burada adam başı üç toplayabilirsin ama burada toplayamazsın. Adam başı dört T L toplasan burada on öğrenci. Burada dört T L toplasan on beş öğrenci. Bak şimdi biz ne yapıyoruz? Hem kırkı hem altmışı bölen bir kez sayılara bakıyoruz. Bu birincisi. İkincisi, buradaki bölen sayısı büyüdükçe öğrenci sayısı ne oluyor? En az oluyor. O zaman soru bir kez ne sorusu? EBOB sorusu. Tekrar söylüyorum. Bir, ortak bölen sayılara baktık. Ortak bölen sayıya baktık. İkincisi, sayı büyüdükçe biz ne yapıyoruz? En aza gidiyoruz. O zaman en büyük ortak bölene bakacağız. Şimdi iki yüz sekiz, iki yüz yirmi bir, iki yüz otuz dört, yüz doksan beş. Gel bunun E B O B'unu al. Şimdi ne yapacağız? Size bir pratik bilgi Emre hocanız öğretecek. Bak şimdi diyelim ki iki yüz yirmi bir ile iki yüz sekizin diyelim ki E B O B'unu hesaplıyorsunuz. Ya hocam bu çok zor. Ben bunu nasıl hesaplayacağım? Tek tek bakacağım mı? Hayır. Sana şöyle bir hak veriyor. Diyor ki sen iki yüz yirmi birden iki yüz sekizi çıkart. on üç kaldı. on üç ile iki yüz sekizin E B O B'una bakabilirsin. E şimdi on üç asal sayı olduğu için asal sayıların E B O B'u ya birdir ya da on üçtür. Eğer ki bu sayı on üçe bölünüyorsa işlem biter. Demek ki E B O B on üç gelecek. Bak bu bilgiyi lütfen ama lütfen bil. Çok önemlidir. Hemen farkını al birinin. on üçe iki yüz sekiz. Asal sayı olduğu için E B O B ya bir olacak ya on üç olacak. iki yüz sekiz on üçe bölünürse E B O B on üç. Bölünmezse cevap bir. E şimdi mecburen bölünecek ki buradaki en az sayıyı bulalım. iki yüz sekiz geldim on üçe böldüm. bir yazdım. Burası on üç, yetmiş sekiz, al sana on altı geldi mi geldi. Tam bölündü. Demek ki on üçe bölünüyormuş bunlar. Hemen bakalım. iki yüz sekiz on üçe bölündüğünde on altı. on üç fazlası iki yüz yirmi bir olduğu için bu on yedi defa. on üç fazlası olduğu için burası on sekiz defa. Bu da on üç eksi olduğu için bu da on beş defa. Daha artık gerisine bakmana gerek yok. Çünkü bunun banko E B O B'u on üç gelecek. Bak bu bilgi sizin için ilaçtır yani. Her soruda kullanabilirsiniz. O zaman sen iki yüz sekizi on üçe böldüğünde burada on altı öğrenci oluyor. Burada on yedi öğrenci oluyor. Burada on sekiz öğrenci oluyor. Burada da on beş öğrenci oluyor. Topladın on altı, on yedi daha otuz üç, kırk üç, elli bir. Ne yaptı? altmış altı yaptı böylelikle güzel insanlar. Çok tatlı bir soruymuş. Ama burada ne yaptık? Yeni bir bilgi öğrendik. Bence o daha tatlı oldu. Geçtik yedinci sorumuza. Hemen sorumuza bakıyoruz. A B C birbirinden farklı rakamlar ve A A, B B, C C iki basamaklı doğal sayılardır. Şimdi yargılarından hangileri doğrudur? Burada A A dediğin şey aslında on bir tane A'dır. on bir tane B, on bir tane C şeklinde yazdık. Şimdi burada ne var güzel insanlar? E B O B hesabına bakacağız. E B O B. Şimdi ne yapacağız? Hepsinin içinde bir kez on bir var mı? Var. O zaman mecburen on biri alacaksın. Bak hepsinin içinde on bir var. Biz en çok olmasını istiyoruz. İyi de hocam ben öyle bir şey yazacağım ki buraya. Bak buraya öyle bir şey yazacağım ki ne olacak? Hemen tak en çok olmasını isteyeceğim. Şimdi bak iki yazabilirsin, dört yazabilirsin, sekiz yazabilirsin. Her birinin içinde iki çarpanı gelir. O zaman burası yirmi iki olur. Bu benim işime yaramadı. üç alsam, altı alsam, dokuz alsam olur mu? Olur bak. Şimdi daha güzel oldu. Niye? Her birinin içinde üç çarpanı gelir. Bir de on bir çarpanı vardı. on bir çarpı üçten buranın cevabı en çok otuz üçtür. Bu doğru. Şimdi geldim ekoklarına.
Yine hemen yazıyorum. Ekok güzel insanlar on bir A, on bir B, on bir C. Şimdi banko içlerinde on bir var. Onu geldik yazdık. En az olmasını istiyorum bak, en az. Şimdi en az olması için mecburen şuna bir bir verelim. Şuna bir iki verelim. Şuna da bir dört verelim mesela. Ne yaptık? Ya da sen gidip burada hemen şöyle bir şey yazanlar olacak içinizde. bir, iki, üç en az olsun istiyor ya. İyi de sen bu sefer bir, iki, üç yazdığın zaman bak bura on bir olur. Bura yirmi iki olur. Bura otuz üç olur. on bir çarpanını aldıktan sonra bir iki çarpanı gelir. Bir de üç çarpanı gelir. altmış altı. Düşersin. Mayın tarlasına bastın, patladın. Sen ne yapacaksın? Bir de biri ikiyi dördü al. on bir. Şurası yirmi iki. Şurası kırk dört. Emre Hocanız size testlerde konu anlatımı gibi yapıyorum. Bak şunu söylemiştim. Eğer ki sayılar birbirinin katıysa on bir, yirmi iki, kırk dört birbirinin katıysa ekok her zaman büyük olan sayıdır. Yani burada en küçük değer altmış altı değil kırk dörttür. O zaman bu şık gitti. Geldik buraya. EBOB A A, B B, C C en az kaçtır? Bakalım hemen ne diyeceğiz? Şuraya yazacağız. EBOB geldik güzel insanlar. on bir tane A, on bir tane B, on bir tane C. Şimdi bir kez içinde kesin on bir var. Bu sefer ne yapacağım? Bu sefer şunu düşüneceğim. Gel şurası üç olsun, şurası beş olsun, şurası yedi olsun. Yani otuz üç, elli beş, yetmiş yedi. Hepsi aralarında asal olursa şu üç, beş, yedi artık E B O B'u ne yapmaz? Etkilemez. O zaman en küçük değer on birdir. Bu ifade doğru. Cevabın ne gelecek güzel insan? C şıkkı gelecek canlarım. Geçtik sekizinci sorumuza. Hemen sorumuzu okuyoruz. Aşağıda verilen tabloda Bostanlı iskelesinden Göztepe, Konak ve Alsancak iskelelerine giden vapurların gün içerisindeki ilk üç seferinin saatleri gösterilmiştir. Her bir güzergaha yapılan iki sefer arasındaki süre hep aynıdır. Yani diyor ki ben diyor şurada kaç dakikada gitmişim? kırk dakikada gitmişim. Sonra bir kırk dakika daha sonra. Sonra bir kırk dakika daha sonra. Buradaki mantık bu. Şimdi burası ise yirmi dakika, yirmi dakikada bir işlem yapıyor. Burası ise otuz dakikada, otuz dakikada bir. Şimdi ne yapıyorsun o zaman sen? kırkın katlarını aldın. kırk. Sonra geldin şuraya ne yazdın? Tabii ki ikinci sefer için seksen dakika. Üçüncü sefer için yüz yirmi dakika. Dördüncü sefer için yüz altmış dakika. Beşinci sefer için iki yüz dakika. Böyle gidiyor. Şimdi burası ise yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz. Bu böyle gidiyor. Burası ise otuz, altmış, doksan, yüz yirmi böyle gidiyor. Bak şimdi dikkat ettin mi? yüz yirmide burası, burası ve burası ne yaptı? Eşitlendi. Demek ki bunlar iki saat sonra aynı anda tekrardan tak Bostanlı iskelesinden sefere çıktılar. Bak tekrar söylüyorum. iki saat sonra tekrardan Bostanlı iskelesinden Göztepe'ye, Konağa, Alsancak'a aynı anda ne yaptık? Vapurlarımız harekete başlattık. Şimdi Dördüncü kez diyor. Ben birinci seferi yaptım. Geri kaldı üç kez ve her birinde tam iki saat sonra aynı anda sefere çıkıyoruz. Yani altı saat sonraya bakacağız. altı saat sonraya baktığımız zaman da ne olacak canlarım? Hemen buradan sıfır altı otuz ile ne yaptık? altı sıfır sıfırı topladığın zaman on iki otuzda tekrardan dördüncü kez aynı anda sefere çıkacaklar. Cevabımız da C şıkkı geldi. Geçtik dokuzuncu sorumuza. Hemen sorumuzu okuyalım. İki basamaklı A doğal sayısının pozitif tam sayı bölenlerinin sayısı dörttür. A sayısının alabileceği en büyük değer X, A sayısının alabileceği en küçük değer Y'dir. Buna göre X eksi Y farkı kaçtır? Şimdi canlarım şöyle bir şey düşüneceğiz. Normalde bizim pozitif bölen sayımız A, B, C diyelim ki birbirinden farklı asal sayılar olsun. Bura X, bura Y, bura Z olsun. Üstlerini bir artırıp çarparak buluyorduk. Bu bizim her zaman pozitif bölen sayımızdı. E şimdi burada örnek verirsek altı sayısını aldın. iki çarpı üç şeklinde yazdın. Üstü bir, üstü bir. Artırdın iki, artırdın iki. Mesela bunun dört tane pozitif böleni varmış. Aynı bizim aradığımız şey de böyle olacak. Ya da bak ya da burası önemli. sekiz sayısına bir bakın. ikinin küpüdür. Yani bir asal sayının üçüncü kuvvetinin de kaç tane pozitif böleni vardır? dört tane. Çünkü üstünü bir artır direkt dört. Şimdi hocam sekizin bölenleri kim? Onları da buraya yazalım. bir, iki, dört ve sekiz. Ben o zaman şöyle bir şey arıyorum. Ya üstleri bir, bir olanı arıyorum. Ya da bak ya da ne yapacağım? Burada üstü üç olup artırdığın zaman direkt dört olanı arayacağız. Ama tabanın kesinlikle ne olacak? Asal sayı olacak. Baktığım zaman önce en büyük sayıya bakalım. Şimdi mesela beş üzeri bir. Bu bir asal sayı. Yine geldik on dokuz üzeri bir. Şimdi çarptığın zaman burası doksan beş geldi mi? Geldi. E buradaki üstüne bak bir, üstüne bak bir. Artırdığın zaman iki çarpı ikiden dört geldi mi? Geldi. Şimdi dört tane pozitif böleni olan en büyük sayı o zaman doksan beş. Ya hocam niye direkt beşe on dokuz aldın? E çünkü güzel insan sen buraya bir kez asal sayı yazacaksın. beşe on yedi yazabilirsin. Başka? Mesela asal sayı olan yirmi üç ile ilgili bir şey yazabilirsin. Ama ben ne yapacağım? İki basamaklı en büyüğe geçeceğim. Akıla direkt beşe on dokuz gelir. Şimdi en küçük ne? iki ile beş on mesela. iki üzeri bir, beş üzeri bire bakın. E bunun kaç tane pozitif böleni var? Hemen yazıyorum. Pozitif bölen sayısı üstlerini artırıp çarptığın zaman dört. Sağladı mı? Sağladı. İki basamaklı en küçük sayıda on mu? on. E bu da sağladı. O zaman bunların farkı doksan beş eksi ondan cevabınız seksen beş. Yani E şıkkı gelecek. Canlarım geçtik onuncu sorumuza. X pozitif tam sayı olmak üzere bu sayının elli altı tane pozitif tam sayı böleni olduğuna göre pozitif bölen sayısı nasıl bulunuyordu? Üstleri bir artırıp çarparak buluyorduk. Buna göre x kaçtır diye sormuş. Peki ben ne yapacağım? Üstünü bir artırdım. X artı iki.
Bunun üstünü bir artırdım. X artı üç. Canlarım bunlar ardışık sayılar. Ardışık sayılar bak. X artı iki ile x artı üç ardışık sayı. Hangi ardışık sayının çarpımı elli altı? Tabii ki yedi ile sekizin çarpımı. O zaman x artı iki eşittir buradan yedi ise aradığın x değeri kaç geldi? beş geldi güzel insanlar. Geçtik on birinci sorumuza. on birinci sorumuz çıkmış bir sınav sorusu. ÖSYM'nin telif haklarından dolayı bu soruları çözemiyorum. Hemen ne yapıyoruz? Bir sonraki testte görüşmek üzere diyoruz. Kendinize iyi bakın. Canlarım, seviliyorsunuz.